Herkese en iyi günler arkadaşlar. Bugün e, on beş Mayıs Pazar günü. Daha on beş Mayıs'a daha yeni girdik. E, şimdi bugün bir arkadaşın tavsiyesiyle buraya geldim. E, Lunaskar'larda Vurto Camp'te kayak, şurası görev e, N P C'sinin orada görevleri aldığımız yer. Oradan aşağıya geldik. Kayıkçının teknesine çıktım. Bakın tek başımayım. Burada şu yengeçleri atıyor. Çok hızlı şekilde e, Fishing X P'sine kasmayı sağlıyor size. Çünkü King of Crab, yani yengeçlerin kralı iki yüz X P veriyor. E, Blue Crab seksen veriyor. Gerisini de zaten az çok biliyorsunuz. Yani bot işte kırk dört veriyor. Horse Marshal yirmi dört veriyor. Falan falan. Ee, balıkçılık sektörüne geri dönüyor yavaş yavaş. Yani gece sabaha kadar kalsın. Maksat level atlasın. Hala elimde e, yüz K'lık şey var. Hmm, olta var. Kayıkçıya bindik. Şurada da bir arkadaş var. Wrong side of heaven. Selam olsun kardeşim sana. Böyle arkadaşlar, ama üzerim herhalde buga giriyor. Hala bir tane olarak gösteriyor. Bak hareket ettirdim, sayılar gitti. Bu yengeçlerde bir problem var. Yengeçlerde problem var. Bak yakaladığımı gösteriyor. X P'ler gelmiyor. Ee, Lunaskar üçte bu e, şey mi var acaba? Yok, lag yok. Acaba oradayız diye mi öyle oluyor? Of. Yüzüyor mu? Wow. Amazing. Aha. Lan ilerle lan. İşte evet. RiseOnline çok çakma bir oyun arkadaşlar. Yani Knight Online çakması tamamen. Yani hiç şey yok. Neyse buradan e, bir linç girişimi şu bu falan olmasın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok sağlam, çok güzel uyumuşum var ya. Öf. Ee, saat on iki kırk iki. Inventory'e bakıyoruz. üç yüz otuz üç tane bundan, iki yüz doksan dokuz adet bundan. Ee, King Crab'dan yüz yirmi beş, e, Blue Crab'dan yüz yirmi, yüz otuz iki, otuz dokuz tane de deniz yıldızı, iki yüz iki tane de o eski asker botu var. Yani Ne kadar kasmış bakalım. Allah, çıkamadık. U'ya bastık. Mesleklere geldik. Fishing altı level olmuş. yüzde elli altı. Yani neredeyse on saat on bir saat mi olmuş oluyor? Aynen. Ama şunu fark ettim. Bazı e, geceleyin birazcık başında durdum. Bu King Crab'la e, Blue Crab çıkarken üç dört defa çekiyor. Hani X P gözüküyor. Çektin diyor. Eee ama yok, bir türlü o işi bacar, başaramıyor. Bir defa, bir kez daha, bir kez daha falan çekmek durumunda kalıyor. Yani inşallah şu bunların da bir gün satıldığı zamanları göreceğiz. İnşallah. Yani burada da pazartesi günün e, çekmiş olduğumuz videonun dropları hala duruyor. Ve yeni bir video çekeceğiz. Maksimum elli dokuza, elliye kadar kullanılabiliyormuş. Aa. Benim bununla alakalı bir fikrim vardı da yalan oldu. Yalan oldu. Neyse, S T R Priest'e deneyeceğiz o zaman. S T R Priest'imize geçeceğiz. Orada e, yeni bir video fikri var aklımda. Bunları e, görevler yaparak aldım e, S T R Priest'in. Para paradır. Biliyorsunuz. Para politikamız bu şekilde ilerliyor. Para paradır. Bu kadar basit. Neyse, e, son farmda görüşürüz. Farm slotunda görüşürüz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu bugün sizlerle birlikte e, Orc Shifter'larda farm yapacağız. Eren abiden yardım istedim. Dedim abi gel beraber yapalım. Ee, daha hızlı keselim. Bir saatlik güzel bir e, farmımız olacak. Drop çıktıkça göstereceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Oy oy tadından yenmez.
Evet arkadaşlar, son bir dakikamızdayız. Yayına e, kaydı açtım. Çok güzel bir e, farmdı. Tot Yıldıray arkadaşımız sonradan geldi. Hiçbir drop'a dahil değildir. Zaten üzerine de hiçbir şey düşmedi. Allah razı olsun. Bizden ayrı takılıyor.
Böyle
<laughs> Biz neredeyiz? Kendi nerede?
Gel. Harbi neredesiniz? Nasıl? Lottan mı kaçtın?
Veteranlardayız biz. Abi son bir iki tane daha keselim, bırakalım Eren abi.
Nerede?
Tamam.
Veteranlardayız.
Ha, burada. Gel gel vereyim.
Ben gelen şöyle bir köşeye bir gidelim de ben bir <laughs>
Gel gözün item görsün.
<laughs> Ne yapa
Bay gözlerin bayram etsin gel.
ne yapabileceksin ki?
Kesebildim yani.
<laughs> Bana mı diyorsun ya? Kesebildin mi diyor ya. Allah'ın altmış bir altmış iki level okçusu gelmiş.
<laughs> Abi adam benden önce kesiyor ya. Ee, ben ticaret alayım.
Ee, Yıldıray bana attı.
Attım ben.
At bakayım Yıldıray üstündekileri.
Tamam. Yapıştır Yıldıray.
Yapıştırayım biraz. Tam görsünler.
Allah Allah.
Tezgah. Geliyor.
Böyle yapış ne kadar çılgınlık ne varsa.
Şökenleri vermem yalnız.
Adam tokenleri bile verdi.
<laughs> Şu, şu, şurikenlere verme şurikenlere.
Bu neymiş ya? Bon Axe. Şurikenlere verme.
Şökenleri vermem abi. Ben onları sektireceğim birbirine. Birini atacağım, üç kişi.
İlk
Sen bir daha başla bence. Biz, ben de çıkayım partiden.
Yerin var mı?
at abi. Yerim kalmadı artık. Ya sen dur.
Ruba olacak mı?
Ticaret vereyim bir. Dur.
Bu arada e, bir saatte yaklaşık
Yıldıray Bey.
Görüyorsun değil mi sağ elimi? Sağ elimi görüyorsun değil mi?
yedi yüz ay gördüm.
Şunları bir alayalım.
yedi yüz K falan coin kastık.
Ee, başka yer var mı? Başka verebileceğiniz?
Başka verecek bir şeyim yok. Bir de tokenler var. Ork tokenler o kadar.
Tamam. Tamam. Şimdi e, araştırmalarımıza göre arkadaşlar Rare ürünleri iki yüz iki yüz elli K'dan satılıyor.
Bir arkadaş.
Ee,
Abi şekil ya.
Gold, Gold Bow
Bir okeylesene abi.
Gold Bow'larda yedi yüz yedi yüz bin dört yüz.
Ruhba yok ya bunda.
Evet. Biz senin şeyi bozduk Ünsal biraz ama kusura bakma, bir şey demeyeyim.
He, sağ, sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. Ya Allah'tan bir Clever artı yedi bastın ya.
Hiç önemli.
Şeyde demek nadir itemlerde artı yedi ruhba yokmuş, onu öğrendim.
Sana da basayım mı bir tane? Al bak. Yemin ediyorum.
He, doğrudur.
Böbreklerle
<laughs>
He.
antrikotunla botunu ayrı ayrı keserim. Böyle bak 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 bak.
Adam adam Adanalı'ya artistlik yapıyor. Hala gelmiş bana diyor ki şöyle yaparım böyle yaparım.
Satır da yalnız yanıyor ha.
Kasaplık var bizde, kasap.
Kasap. <laughs>
Allah Allah. Sanki bizde yok anasını.
Bana bak. Yıldıray tinercilerden aldığım bıçağı da diğer eline al.
<laughs> Şimdi bu şimdi
O şeyde kasada. O çok güzel ya. Onu sağ elim alırım.
<laughs>
bu bu para ediyor mu? Bu para ediyor mu?
Bak. Kanka bunları beş yüz M'den say.
beş yüz K de.
Tamam mı? beş yüz K'dan say aynen. Yani dört yüzde beş yüz K'dan say. Videoda öyle anlat.
Videodasın zaten, buraları koyacağım.
Koyacak mı? Tamam.
Koyma kankam buraları biz.
Koyacağım.
Absürt absürt konuşuyoruz ya.
Tamam, absürtlük olsun, ne olacak?
Yani şurada bak. Sinerjilere yoldaşlık ediyorum. Önce iyice zarif bıçağım vardı.
Şu ne kadar eder?
Bu da dört yüz elli beş yüz K. Fazlası var bunun bir de hatta.
Allah Allah.
Kaç mat yapıyor?
Warrior two Hand X diyor.
Yine.
seksen yedi hata var diyor. Bir şey eder mi diyorsun yani?
Şeyden önce, Klinik Axe'dan önce onu kullanıyorlar.
Allah Allah.
Ha. Bak kaçak et kesmek için güzel bir item.
Yani bin sekiz yüz şuraya kadar şuraya kadar Necromancy Staff'a kadar iki yüz iki milyon yapmış oluyor. Moon Cleaver'la Hal, Halberd'i ekleyince iki milyon sekiz yüz diyelim.
Hı, tabii.
E, buna da dört yüz K dediğimizde üç milyon iki yüz eder. E, Wring Mace'lerin bir şey ettiğini zannetmiyorum.
Tabii.
Şunları bir tekrar göstereyim. Sen, senden de geldiydi ya.
Quest bunlar pek etmiyor.
Bunlar elli yüz K falan eder.
elli K yüz K. Şey kırılınca parçası satılıyor.
Aynen. Ee, ya da parçalarını ayırırız. Aynen. Şartları ayırırız.
Parçaları satılıyor.
Ee, kanka şimdi iki, dört, altı, yedi adet F P var. Priest, Mage, Warrior karışık.
Tadı acıymış ya.
Yıldıray.
altı parça.
yedi.
E, tanesini yedi parça. Tanesini iki yüzden say.
iki.
Şeyleri Rogue ve Warrior'ları üç yüz K'dan koyuyor. E, Priest ve şeyleri iki yüz K'dan koyuyor.
Ya yedi kere iki yüz elli de o zaman.
Aşağı yukarı e, altı tanesi bir buçuk bir yedi yüz elli yapar.
Hesap makinesi yedi çarpı iki yüz elli K bin yedi yüz elli yapar.
bir yedi yüz elli yapar.
Aynen. Ee, buraya kadar da üç buçuk milyon mu dedik? üç buçuk milyon beş milyon iki yüz elli K yapar. Bir de şu Guardian Shield'lar var. Bunların tanesi satılır mı yoksa şey mi olur?
yüz K filan bandında.
yüz K mı?
Evet. Hiçbir şey satılmayan itemden şart çıkartıyorsun zaten.
A
Weapon şart, şey şart.
Aynen. En kötü
Onlar elli K'dan yüz K'dan gidiyor.
en kötü ihtimalle e, dört dört yüz K dedik. beş milyon altı yüz elli K. Bunlardan nakit para koymadık, koyamadık, unuttuk arkadaşlar. Ama
yedi yüz K kastık adam başı.
yedi yüz K mı diyorsun abi?
yedi yüz K.
yedi yüz
yedi yüz bin coins kastık adam başı hemen hemen.
artı yedi yüzde yaptığımızda iki kişilik yapmış olduğumuz bu farmda yedi, yedi milyon para çıkmış oluyor. Abi.
Saatte üç buçuk milyon adam başı.
Aynen öyle. Şimdi niye bu kadar kalabalık kestik diye soracak olursanız arkadaşlar, slotu aşırı derecede hızlı kesmek ve e, slotlar arasında dolanmak için fazladan mob kesmek her zaman fa- faydalıdır. Ki e, saatte oturup da tek başıma kasacak olsaydım bunların çoğu gelmeyebilirdi. Yani kesmiş olduğumuz mob ve drop oranı bellidir yani. Fazla mob fazla drop. Haksız mıyım?
Doğrusun.
Doğrudur.
Tamam. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı ekibine de teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.